Sohbetimize devam edelim. Önemli bir noktada kalmıştık aslında. Hane halkı ve reel sektörün güvenini sağlamak bu noktada önemli olacak. Ancak makası da görüyoruz grafiklerimizde hane halkına dair değerlendirmeleri, reel sektöre dair değerlendirmelerde. Bu biraz zor olacağa benziyor dediniz. Bunun zannediyorum daha makasın daralması ve o güvenin inşa edilmesi için biraz tabana mı inmek gerekiyor artık? Yani vatandaş markete gittiğinde bunu net şekilde görmeli, benzin alırken net şekilde görmeli. Yoksa daha aslında teknik detaylarla mı örülü bir hadise bu?
Vatandaşın net olarak görmesi gerekiyor Melis Hanım. Şimdi hane halkının, vatandaşın bir de şirketlerin baktığı konu var. Yani enflasyon artışını anladığı yerler var. Ya da enflasyon artışındaki ateşin düşeceğini anlayacağı yerler var. İşte hane halkı tarafında dediğiniz gibi gıda, işte giyim, kıyafet, ulaşım maliyetleri gibi konular. Buralarda ilave fiyat artışlarını görmediği müddetçe hane halkının enflasyon beklentisinin aşağı inmesi mümkün değil. Reel sektör tarafına bakalım. Orada da işte ham madde maliyetleri ya da işçilik saat ücretleri. Buralarda da aşağı yönlü gidişatlar görmediği müddetçe orada da enflasyon beklentilerinin aşağıya gelmesi mümkün değil. Ne oluyor enflasyon beklentisi aşağı inmeyince? Hep kafalarda acaba bu enflasyon hedefi gerçekleşmeyecek mi ya da fiyat pahalılığı bitmeyecek mi konusu sürekli kafalarda yer tutmaya devam ediyor. Şimdi Merkez Bankası'nın tabii burada işi şu anlamda zor. Öyle de bir durumdayız ki tek başına bu enflasyonla mücadele eden bir kurum olarak şu anda karşımızda gözüküyor. Aslına bakarsanız yapılabilecekleri de yapıyor Merkez Bankası. Ancak para piyasası anlamında yapılacakları yapıyor ve para piyasasının beklentileri ve isteklerini daha çok karşılayabilir durumda. Diğer tarafta reel sektör ve hane halkının beklentilerini karşılamak o ne demek? O faiz indirimi demek. Şimdi o faiz indiriminin yapılması için de çok önemli bir tabii eşik olacak, bir zamanlama olacak. Ben bu yıl geleceğini düşünüyorum. O zaman belki biraz daha farklı şeyler konuşuyor oluruz.
Bu yıl geleceğini düşünüyorum. Bir <laughs> manşet alayım sizden. Bu yıl geleceğini düşünüyorsunuz ama bunun ay olarak, kademe olarak bir fikri var mıdır kafanızda?
Tabii söyleyeyim. Yani Eylül'den önce gelmez bir kere. Kasım bence şu anki görünümde en yüksek ihtimal. Bir de tabii şu var. Yani Merkez Bankası mesela faiz kararından sonraki metinde ya da enflasyon raporu sunumundaki söylemlerden faiz indirim yapılmayacakmış şeklinde yapılan yorumlar var. Ben o yorumlara şöyle katılmıyorum. Şu anda zaten Merkez Bankası faiz indirim mesajı veremez. Yani oradaki mesajlara istinaden bu yılki faiz indirim yapıp yapmayacağı konusunu fiyatlamak çok erken. Merkez Bankası bence reel sektörü görmezden gelemeyecek ve ekonomi yönetimi reel sektörü görmezden gelemeyecek. Çünkü reel sektörde az önce bahsettiğim gibi finansman maliyetlerinin yüksekliği, ham madde maliyetlerinin, işçilik maliyetlerinin yüksekliği, onlar kademeli dalga etkisiyle zaten size bize son kullanıcıya geliyor. Çünkü bizim tükettiğimiz her şey reel sektör tarafında üretiliyor.
Evet.
Şöyle tamamlayayım, toparlayayım. O faiz indiriminin gelmesi tabii finansmana erişim anlamında da bir ışık tutacak. Çünkü her ne kadar Şeyi de sordunuz, yüksekliğin ne kadar indirim gelebileceğini de sordunuz.
Evet, onu da şu yüzden soruyorum. Çok özür diliyorum lafınızı kestim ama Karahan'ın açıklaması bir faiz indirimi olsa dahi bir sıkı para politikası kavramına devam edeceğiz. Sıkılaştırma devam edecek açıklaması var çünkü önümüzde.
Evet. Kesinlikle. Şimdi diyelim ki 25 baz puanlık bir indirim yaptı Merkez Bankası. Ama sıkılaşmaya kredilerde devam edebilir. Yani mesela döviz kredilerinde %1,5'luk, TL kredilerde %2'lik bir sınırı var, büyüme sınırı. Bu artabilir ya da ne bileyim ihtiyaç kredilerinde, taşıt kredilerinde bir takım başka sınırlandırmalar getirebilir. Her ne kadar faizi düşse bile. Ancak şöyle bir tabii görüntü olacak. Faiz 25 baz puan olsa dahi, düşse dahi bir anda bütün maliyetler aşağı inmeyecek. Ama şu mesaj verilecek, özellikle bankalar açısından baktığımız vakit kredi maliyetleri daha aşağıya düşecek mesajı vereceği için bankalar finansman kanallarını açmak konusunda daha iştahlı olacaklar. Bu da reel sektörün şu anda beklediği ana unsurlardan bir tanesi olacağı için biraz daha böyle çarklar reel sektörü tarafında dönmeye başlayacaktır diye düşünüyorum.
Biz de bu süreç içerisinde sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şahane bir sohbet oldu. İyi ki geldiniz stüdyomuza. Kısa bir ara verip